Arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle motosikletimizin bir aylık hatta 1,5 aylık deneme videosuyla karşınızdayım. Hatırlarsanız TikTok'ta bunun alım videolarını ve alım yolculuğunu paylaşmıştık sizinle. Şimdi 300. kilometremizde başımıza gelenler, nelere dikkat etmeliyiz veya şu an için kullanıcı yorumlarıyla sizlerle olacağız. Şimdi bizim aldığımız model RKS Pride 125. 125 cc'lik bir model. Ek olarak burada ne gibi bir artısı var? Şu an 50 cc'ler B sınıfı ehliyetle kullanılabiliyor biliyorsunuz. Yakın zamanda yani Süleyman Soylu'nun, İçişleri Bakanı'nın eskiden yani söylediği, seçimden önce söylediği bir söz vardı. Bunları da B sınıfı ehliyetiyle kullanabilecektik. Bu durum yıl sonuna kadar planlanıyor. Muhtemelen yasalaşacak ve çıkacak. Eğitim söz konusuymuş. Yine sürücü kurslarından alacağımız bir sertifika sonucunda ehliyetimiz akredite olacak. Yani ehliyetimiz içerisinde değişiklik olmuyor. İçerisinde yetkilendirme gibi bir yükleme veya bir update gelecek. Şimdi hızlıca motosikletim hakkında yorumlarımı yapayım. Şimdi yakın çekimde zaten şöyle göstereyim size. Motosikletin üzerinde ön siperlik, orta ayak, zaten orta ayak zorunlu. Bir de yan ayağımız standart geliyor. Bunlara ekstra bir ödeme yapmıyorsunuz. Burada benzeteceğiniz bir model var. Tabi tipi de Çinli modellerin gönderdiği gibi Vespa'nın Primavera modelinin birebir aynısı. Basma kısımlarından gidonuna kadar, lastiğindeki ön amortisörü hariç tüm parçaları birebir Primavera'nın aynısı olarak kopyalanmış. Yani kopyalanmış diyeyim çünkü birebir aynısı. Sadece RKS amblemlerinden bunun RKS model yani Pride 125 olduğunu anlayabilirsiniz. Sökerseniz, Vespa stickerları yapıştırırsanız bunu anlamanız sadece ön süspansiyondan yani maşadan olabilecek. Gerisi birebir aynı. Ek olarak az önce söylemeyi unuttum. Bizim çantamız, arka çantamız yine üzerinde hediye olarak standart geliyor. Şimdi ön kısımdan başlayalım. Anahtarımızı çeviriyorum. Modelin ekranı mavi, parlak, bayağı parlak. Gündüz ve gece görmede kesinlikle problem yaşamıyorsunuz. Bir ekranımız var. 302. kilometredeyiz. Ortası dokunmatik. Bastığınızda sıfırlamadan sonraki kilometreniz gösteriyor. Zaten diğeri kendi. Bu sıfırlama gibi şansınız yok. Uzun süre basılı tutarsanız şu kısımdaki saati ayarlayabiliyorsunuz. Herhangi bir akü bitmesi olmadı. Bizim 302. kilometredeyiz. Herhangi bir şekilde zaten saatimiz bozulmamış oldu. Aküyü sökerseniz tabii bunun sıfırlanma ihtimali yüksek. Hatta sıfırlanacaktır.
Gidonumuzun elcikleri, bunu olumsuz yorum olarak az sonra belirteceğim. Aynalarımız biraz daha geniş veya oval olabilirdi. Bunların görüş mesafesi, görüş alanı biraz daha dar diğer modellere göre ki Vespa, yani kopyalanan modelde yeni serilerinden, yani 2003 serilerinde bunları daha oval olarak yer vermişler. Şimdi biraz alt kısmına iniyorum. Yine Pride 125, lastiğimiz, tekerleğimiz. iJet amblemi var. Bu yine Vespa'daki gibi Vespa'nın teknolojisinin kopyası gibi görünüyor ama sadece bir sticker da olabilir. Bu kesin değil. Onun da yorumunu az sonra yapacağım. Orta ayağımız, yan ayağımız, ön taraftaki maşamız, ön tarafımız disk, arka tarafımız kampana fren. Lastiklerimiz naylon, Çin malı bir lastik. Değiştirmeniz önerilir. Biz şu an için değiştirmedik. Biraz daha eskimesini bekliyoruz. Çünkü motor daha yeni ki biz bunu ıslak havalarda kullanmıyoruz. Burada çift boru göreceksiniz. Kimi internet yorumunda bunun kombine olduğu söyleniyor ama öyle bir şey yok. Ek olarak şurada size de göstereyim. Şurada klipslerimiz var. Bunu aldığımız gün oradaki satıcı arkadaş yaptı. Bunun kronik problemi amortisöre sürterek veya tekere sürterek boruların patlaması söz konusu oluyor. Bunu nitekim kısa bir çözümle, yani bir plastik kelepçeyle çözmüş oluyoruz. Diğer tarafımıza doğru gidelim. Ön tarafımızda RKS amblemimizi görüyorsunuz. O kolay sökülüyor bu arada arkadaşlar, alkolle. Ön tarafımız, ön boynuzumuz yine Vespa'daki birebir aynı. Pek yakıştığını söyleyemem ama dediğim gibi birebir kopyaladıkları için. İkinci kronik sorunumuz var arkadaşlar. Kilometre teli. Yine şurada bağlantısını göreceksiniz. Bu da şu kısım eğer daha yukarıda olursa amortisöre sürtüyor ve tekere sürterek kopabiliyor. Yine bu da kronik problem. Şunu daha şöyle çekerek, yani düzleyerek ortadaki maşaya paralel olarak tutarsanız herhangi bir problem yok. Burada da sorun yaşamıyorsunuz. Bunları tabii önceki alıcıların deneyimleriyle size sunuyorum. Onlar çözümlerini böyle bulmuşlar. Biz de size iletelim. Yine arka tarafa doğru inersek hava soğutmalı, karbüratörlü bir motor. Karbüratörlü oluşunun da yorumunu az sonra yapacağım. Videoyu kısa tutmak için şu an için hızlı geçiyorum arkadaşlar. Arka tarafımız. Hatta bakın şu an ışıklarımız da yanıyor. Bütün ampullerimiz LED. Şurada göreceksiniz şu an çalışmadığı için şurada kısa beyaz LED'lerimiz var. Sinyallerimiz yine bunlar. İçine beyaz bir LED gömmüşler. Plaka aydınlatmamız bile LED. Stopumuz çok güzel.
Yine ön tarafta gündüz farlarımızı göreceksiniz. Şu an yanıyorlar. Ortası çalıştırınca yanacak. Yine burada göreceksiniz uzun ve kısa olarak iki bölmeli bir farımız var. Ön siperliğimiz standart geliyor. Polikarbon bir malzeme. Çok dandik bir malzeme değil ama çok muhteşem kalın bir malzeme de değil. Aynalarımız krom kaplı. Sağlam. Bunlar için herhangi bir titreme, sallanma, sökülme, gevşeme gibi bir problem görmedik. Olumsuz bir yorum. Şimdi başlıyorum. Elciklerimiz arkadaşlar. Elciklerimiz bayağı dandik. Yani bunu değiştirebilirsiniz tabii ama çıplak elle kullanmamanız taraftarıyım. Ben de böyle bir el aldım. Motosiklet eldiveni değil. Ama yarım oluşu daha rahat manetlere ulaşmamı sağlıyor. Şimdi motorumuzu şöyle özetleyelim. Hemen bir de ön gözünü. Arkadaşlar burada motor ve ön küçük alanımız için bu var. Açıyoruz. İçerisinde bir tane USB'miz var. Belki görüyorsunuzdur. Bir AirTag taktım. AirTag zaten amacımız burada motorun herhangi bir çalınma durumunda önüne geçmek, yerini bulmak. Tabii onu da söküp atabilirler. Bunu kapatıyoruz. Bu anahtar sadece kontak ve buraya hükmediyor. Takıyoruz tekrar. Şu tarafa, yani sol tarafa doğru çevirdiğimizde hemen sandalye altı açılıyor selemizin. Burası arkadaşlar, şöyle kameramı da kaydırayım. Dar. Disk kilidim, anahtarım, bir de kılıfı. Yani bu kot olarak kot pantolonu değil arkadaşlar. Oturma yerinin kılıfı. Altında bir tane reflektörlü bandımız var. Bu akşamları zorunlu biliyorsunuz. Cezası var. Ek olarak alanımız bu kadar. İçerisine yarım kask sığmıyor. Bayağı küçük. Hatta bu kasket tarzı, Harley tarzı kasklar belki sığar. Bunu kapatıyoruz. Kalitesi gayet iyi olan bir selemiz var. Çökme veya rahatsız etmiyor size. Hemen anahtarımızı alalım. Şu kısma geçelim. Bunu tek elle biraz zor yapacağım. Evet. Burada bagaj kısmımızın içerisi yine standart. Çok kalitesiz diyemem ama çok da iyi değil. Şu fitilleri göreceksiniz. Cam fitili. Şu aralara ses yapmaması adına, çünkü çıtır çıtır ses yapıyordu. Bunu çözüm olarak buldum. Maliyeti 2 lira. 2 metre alıyorsunuz arkadaşlar. Ya şu alana ya şu alana takarak bunu engelleyebiliyorsunuz. Buraya yarım kask sığıyor. Ek olarak zaten buna tam kaskı sığdırmanız imkansız. Zaten benim de kaskım LS2. Belki bunu da tanıtımını yaparım. Kenarda bekliyor. Bunu da kapatıyorum. Tek hamlede kapanmıyor. Bunu çevirip aşağı doğru bastırmanız, biraz da şöyle kilitlemeniz gerekiyor. Sonrasında zaten bu anahtar dışında açılmıyor.
Motorumuzu hızlıca çalıştıralım isterseniz, bir sesini dinleyelim. Sağa doğru, pardon, aynen sağa doğru çevirdiğimizde frenimize basılı tutmamız lazım. Burada yine kronik problem. Basılı kalabiliyor. Oradaki switch şu aradan göreceksiniz. Değdiği için herhangi bir şekilde güvenlik önlemi yok. Normalde scooterların frene basmadan çalışmaması gerekiyor. Açtık. Akabinde marşımıza basıyoruz. Bakın. Çalışmıyor. Neden çalışmıyor? Çünkü ayaklığımız açıkmış. Ayaklığımızı kapatmamız gerekiyor arkadaşlar. Onu hemen kapatalım. Akabinde frenimize basıp çalıştırıyoruz. Evet, motorumuzu çalıştırdık. Karbüratörlü oluşunun şöyle bir dezavantajı var. Bazen çalışmayabiliyor ve ayarsız oluşundan da, çünkü rodaj süresinin sonuna kadar bu sorunu yaşayacağız. Bakın bir titreme, bir sallantı görüyorsunuz rolantide. Yine buradan ufak bir gaz vererek işi şu an için çözebilirsiniz. Şimdi dediğim gibi karbüratörlü biraz soğuk havalarda ve bazen size sorun yaratabilir. Ama bunun ayarlamasıyla bunun önüne geçebilirsiniz. Şimdi egzoz sesimize bakalım. Plakamız sallanıyor. Daha sağlam bir motosiklet plakalı alırsanız bundan kurtulursunuz. Ufak bir sabitleme de yapabilirsiniz. Akabinde LED aydınlatmamız, stoplarımız, bahsettiğim beyaz aydınlatma burada var. Geceleri daha güzel duruyor tabii ki. Sesini biraz da şöyle dinletelim. 125'lik skuterlar arasında atikliğiyle ve motorun egzozun sesinin güzelliğiyle biraz daha öne çıkıyor arkadaşlar. Şimdi alacak mıyız, almayacak mıyız? Bunun kararına varmamız gerekiyor. Şimdi cihazın öncelikle bir de durduralım. Fazladan ses yapmayalım. Şu şekilde stop edebilirsiniz. Aynı şekilde ayaklığı kapattığınızda da stop ediyor. Bilginiz olsun. Şimdi yorumlarımıza gelelim. Motosikletin olumsuz yanları dediğim gibi birkaç klipsle sürtünmeleri önüne geçebiliyorsunuz. Karbüratörlü bir motor biraz daha fazla yakıyor. Şu an için ilk 300 kilometrede bir depoyla 100'er kilometre gittim. Yani 4 litreye tekamül ediyor 100 kilometredeki sarfiyatı. Bir de 6,5 litre deposunun olduğu yazıyor teknik özellikler arasında ama genel olarak hatta dün de bunu deneyimledim. Hatta şuradan göstereyim. Depo full. En son yanıp sönen ışığımız, yani son Dişin yanıp söndüğünü varsayarsanız artık benzinimiz bitmesi gerekiyor. Orada 4 litre, tam 4 litre yakıt aldı. Bununla birlikte bir önceki alışımda da zaten benzer 100 milim 150 milim arasında bir fark oynatarak yine bu şekilde dolmuştu. Yani bana sarfiyatı şu an için 4 litre. Rodajdan sonra ne olur bilmiyorum. Rodajdan sonra belirli bir titreme var motorda. Onun da gideceği, yani yine bu kullanıcı deneyimlerinden, yani kullanıcı deneyimlerinden karşımıza çıkıyor. Oradan gördüğüm, okuduğum kadarıyla size iletiyorum. Titreşimin gittiği ve yakıt sarfiyatının bir miktar daha azaldığı söyleniyor. Bunun için 500. kilometreyi bekleyeceğiz arkadaşlar. Yine uçar motordan almıştık zaten motosikleti. Oradan yine servisinden bu deneyimlerimizin sonrasında tabii ki paylaşmamız muhtemel. Şimdi bunun için alınır mı sorusunun cevabı. Tip olarak arkadaşlar motosiklet çok hoş. Yani benzeri modeller zaten 70-80 bin lira bandında, buna çok benzeyen bir de Aurora'nın sanırım Safari modeli var. Safari modelinde de tip aynı, ufak tefek nüanslar, sağında solundaki grenajlarda ufak tefek problemler, yani değişiklikler var, problem demeyeyim. Ama onun bir artısı var. Orada orada enjektörlü modeller var. Yani karbüratör orada yok. Yani tabii karbüratörün modelini de bulursunuz Aurora'ların ama enjektörlü seçmeniz sizin açınızdan daha iyi. Neden? Yakıt sarfiyatı azalıyor. Çalışmama, rolantide oynama sorunlarının önüne geçmiş oluyorsunuz. Ama fiyat tabii ki bundan 10-15 bin lira daha fazla. Şimdi özetle ben memnun muyum? Memnunum. Tatlı bir motosiklet. İstanbul içerisinde kullanılabilir. Maliyeti düşük. Biz bunu 49.900 liraya aldık. Taksitle aldığımız için 58.400 liraya geldi. Fiyatları sürekli değişebilir. Stok durumu sürekli değişebilir. Renk olarak kırmızı, beyaz, gri, yani nardo gri olarak geçiyor bu. Bir de laciverti, yani mavisi var. Mavisi boya problemlerinden dolayı gelmediği söyleniyor. Bunun için dediğim gibi biz gri modelini seçtik. Kırmızısı da şirin olarak karşımıza çıktı ama bizim tercihimiz koltuk renginden de olduğu gibi hoş olduğu için gri oldu. Nardo gri. Bize maliyeti 58.400. Bunun alış zaten noter masrafları ve benzeri 61 bine falan geliyor. Güncel trafik sigortası derseniz 2900 lira olarak gördüm. Yani bu markadan markaya zaten değişiyor. Bunu standart olarak karşılayabilirsiniz. Zaten birkaç tane sigorta firması var. Bütün markalar, yani bütün sigorta firmaları bunlara sigorta yapmıyor. Motosikletin 125 cc oluşundan diye düşünüyorum.
Özetliyorum, son cümlemi kuruyorum. Alınır mı? Alınır. Fiyat performans ürünü mü? Evet. Şirin mi? Kullanılır mı? İstanbul içi ve tatil kesimleri için güzel bir tercih. Benzeri modeli derseniz Aurora'nın Safari modeline bakabilirsiniz. Bir de Yuki markasının çıkarttığı bir model var. Ama tabii ki buna nazaran biraz daha yüksek fiyatlı. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.